Arkadaşlar bugün havuzun arkadaşlar var ama tanıtalım. Biraz görüyorsunuz. yirmi yedinci sezona geçelim. Sezondan da bitirdik. Annemden şimdi gelecek. Devam ediyoruz. Birazcık bağırayım çünkü yukarıda hem binada hem inşaat var galiba hem de işte bir dakika kaldı bu arada. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Ne kaldı? En başa gel. Görevler de yenilendi. Geçelim. Ee, en başa girelim. Evet, hemen alayım. Peki. Pes alamayacak paramız yok. Biz fakiriz. Fakiriz. Hadi. Biliyorum tek az kaldı. Bunu YouTube'a atacağım bu arada. Açabilirsem daha doğrusu. Birazını keseceğim. Shorts olarak atacağım. Hadi. Son, son yirmi saniye kala konuşmaya başlayacağım. O zaman şey yapacağım. O zaman keseceğim. Şu anda elli dokuz, elli sekiz, elli yedi saniyeler kaldı. Ben konuşmaya başladım. Şimdi Trabzon Evet arkadaşlar, bugün size eee şeyleri kaçırdıysanız, Brawl Pass'in gelişini kaçırdıysanız hemen size gösteriyorum. altı, beş, dört, üç, iki, bir diyor ve pat diye geliyor. Oyun dondu ve gördüğünüz gibi yeni sezonla birlikte gördüğünüz gibi hemen geldi. Görüyorsunuz hemen. Şimdi yeni sezon da böylelikle geldi. iki dakika sonra sıradaki sezon başlayacak. Şimdi hemen sizinle kasmaya başlayalım. Bir anda pes etkinleştirildi yazdı, o anda korktum dedim pes mi ver bana. Ve Drago'yla değiştirebiliyormuşuz.
Dragon Rider, Pain Provider.
Hemen değiştiriyorum ben.
You see me rolling? You waiting?
Ben değiştireyim mi? Ha, değiştirdim lan.
Şu anda şimdi diğer hesaplarımda da değiştirelim sizinle birlikte. Size şey olsun. Hemen Drago'ya değiştirelim.
We can do this!
Arka plan da hemen değişti. Ama burada nedense Drago'yla değiştiremiyoruz. Neden? Ben de anlamadım. Hemen başka hesap. Başka hesaplara bakalım. Ve şöyle burada değişti hemen. Gördüğünüz gibi. Burada da yok. Abim buna ne oldu? Hiç şey değildi. Osmanlı tronu diye vardı. Ona geçelim. Bu arada yemin ediyorum ki bak yemin şey değil. Versin ki Nus daha az önce geldi. Bakın falan yazıyor. Nus şey falan yazmıyor. Şu anda sadece ben hesabımda tek değiştirebildim. Nedenini bilmiyorum.
Watch out, here I come.
Drago ile değiştirdim. Ee, tamam okey okey. Normalde Squeak'ten sonra efsanevinin gelmesi lazımdı. Ama gelmedi nedense.
Next time, try my excellent aiming elixir.
Size soru soracağım. Byron mu? Gray mi? Dog mu?
Just when you thought it was safe, I arrived!
Brawlissimo!
Ben niye Dog?
Ha ha!
Ya da Byron.
The reptiles are growing restless.
Devour the dust!
Şimdi gördüğünüz gibi Drago'muz da burada.
You see me rolling? You waiting?
Deneyelim. yüzde elli indirimini verdi bana. Geri zekalı. Her
Time to shred some foes!
Drago'yu değiştiren yerden birisi oldum.
The Ace of Blades!
Diğer hesaplarımı da değiştiremedim. Ben az önce şu anda bu videoyu atabilirsem atacağım. Şöyle. yirmi dokuz taşı Dark Knights'dan. Bu arada bugün kaç Haziran? Bugün bakalım. Kaç Haziran? Bugün bir beş altı Haziran olması lazım. Bir beş dört gün sonra Korsan Karla Korsan Colt falan gelecek. Korsan Mesela işte diyelim diğer hesaplarıma tekrardan.
You see me rolling? You waiting?
Evet, tamam. Allah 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 Allah.
Time for trouble.
Ben yanlışlıkla fark ettim. Şu anda bazı kostümler gelmiş midir acaba?
Time to get constructive!
B'ye bakayım mı? Drago yok. B'ye bakabilir miyim? B burada var. Burada var mıydı? B yoktu değil mi? Tekrar hesap değiştiriyoruz. <laughs>
Brawn and beauty.
Brock zaten geldi. Bir neredesin bir?
Beautiful.
Evet. Tam gelmişler. Ee, şimdi şeye bakalım. Brock'a da bakalım. Bakalım ne
It's go time.
Hector Brock falan. Ya bunlar satılıyor lan, bunlar daha verilmeyecek sanmıştım ben.
Ooh, you got destroyed.
Veriliyormuş. Bunlar hepsi veriliyormuş da. Güzel. Ee, videoyu kapatayım. Arka plan hepsi değişti gördüğünüz gibi. bir sıfır bir sıfır yazdı. Çünkü e, bura şey gördüğünüz gibi glitchler ve Lord'den de anlayacağınız şekilde bilgisayar odası glitchler olmuş. Larry ve Lord geldi. Fan Guardian falan onlar. Bilgisayarlar glitch veriyor çünkü kodlar yanlış. Kodları düzeltecekler falan filan. Galiba öyle bir şey. Bir de size bir teori vereceğim. Hani neydi? Ragnarok'ta hatırlarsanız bir tane kapı vardı. Bu kapı acaba şu arkadaki kapı mı? Biz kapıdan geçtik mi şu anda? O, o kapının arkasında acaba bilgisayar odası mı vardı? Bunun gibi. Bakalım şimdi bilgisayar odasındayız hatta. Biraz daha inceleyeceğim. Buralarda bir şey yok gibi. Şöyle garip garip şeyler çıkıyor kapının arkasından. Ve yukarı doğru gidiyorlar. Şurada şöyle bir planlama var. bir sıfır bir sıfır sıfır bir bir sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır bir sıfır bir bir sıfır bir sıfır Draco bir sıfır. Lan Draco dünden beri son saniyelerde aldım lan Draco'yu da. Neyse hadi bay bay.